Ciltli Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün e, gerçekten derin bir konuya giriyoruz. Carl Gustav Jung ve onun etkileyici eseri Keşfedilmemiş Benlik.
Evet, merhaba. Elimizdeki baskı İlhan Yayınevi'nden aslında iki metni birleştiriyor. Arkaik İnsan ve Keşfedilmemiş Benlik. Oldukça yoğun.
Aynen. Amacımız da Jung'un birey, kitle, devlet, din ve tabii ki o meşhur kendini tanıma meselesi üzerine söylediklerini biraz deşmek, bugüne bakmak,
Hı hı. Jung burada modern insanın temel bir ikilemini, bir gerilimini ele alıyor aslında. Yani bir yanda o eşsiz bireyselliğimiz var.
kendi olmak istememiz.
Evet, diğer yanda da bizi sürekli içine çeken kitleler, soyut yapılar var. En başta da devlet. İşte Jung bu aradaki sıkışmışlığı ve bireyin kendini nasıl kaybedip yeniden bulabileceğini sorguluyor.
Özellikle o arkaik insan bölümü ilginç bir başlangıç noktası gibi duruyor. Neden oradan başlıyor? Yani modern insanı anlamak için niye o kadar geriye, ilkel olana bakıyoruz?
Çünkü Jung'a göre bizim modern, özellikle batılı, aşırı rasyonel zihin yapımız e, dünyayı anlamanın tek yolu değil. Hatta bazı şeyleri görmemizi engelliyor bile olabilir.
Nasıl yani?
Şöyle ki biz her şeyi neden sonuç ilişkisiyle açıklamaya o kadar alışmışız ki arkaik insanın dünyayı algılayışını anlamakta zorlanıyoruz. Jung, Levi Brühl'dan alıntıyla diyor ki bu mantık dışı değil, daha çok mantık öncesi bir düşünce.
Mantık öncesi, bu ne demek tam olarak?
Yani olayları bizim gibi A'dan B'ye giden düz bir çizgide değil de daha çok e, kolektif temsiller dediği semboller, imgeler ve anlamlı rastlantılar üzerinden algılıyorlar. Jung'un eş zamanlılık dediği şeye yakın bir durum.
Yerlilerin ise bambaşka bir anlam yüklediği.
Tam olarak öyle, harika bir örnek. O hikaye şunu gösteriyor. Arkaik insan için dünya sadece fiziksel bir yer değil. Ruhlar, görünmez güçler, anlamlar, hepsi gerçekliğin bir parçası.
Yani rüyalar, ritüeller falan sadece batıl inanç değil onlar için.
Kesinlikle değil. Gerçekliğin ta kendisi. Bizim gibi öznel, nesnel, psişik, fiziksel diye keskin ayrımları yok. O participation mystic dedikleri, hani bir tür mistik katılım, iç içe geçme hali var dünyayla.
Anlıyorum, Jung'un kendi Afrika deneyimleri de bunu destekliyor sanırım, o güneş ritüeli gibi.
Aynen öyle. Elgon Dağı'ndaki o deneyim onu çok etkilemiş. Bu farklı bilinç halinin gücünü bizzat görmüş. İşte bunu anlamak kendi rasyonel bakışımızın sınırlarını fark etmemizi sağlıyor. Psişemizin unuttuğumuz yönlerini belki de.
Kendi rasyonelliğimizin de mutlak olmadığını görmek gibi bir şey yani. Peki bu arkaik bakış açısından modern dünyaya, yani kitabın ikinci kısmına, keşfedilmemiş benliğe dönersek, Jung ne görüyor orada? Başlık bile ürkütücü. Modern toplumda bireyin acıklı durumu. Neden bu kadar acıklı durumdayız Jung'a göre?
Çünkü modern toplum, özellikle de giderek her şeyi kaplayan devlet ve kitle hareketleri, bireyi biricik bir varlık olmaktan çıkarıp e, istatistiksel bir ortalamaya dönüştürme eğiliminde.
Sayılara indirgemek gibi mi?
Evet, tam olarak öyle. Bilimsel rasyonelizm, istatistiksel düşünce. Bunlar bireyin o ölçülemeyen iç dünyasını, ruhunu, eşsizliğini ıskalıyor maalesef. Birey o devasa kolektif yapılar içinde kayboluyor, eriyor.
Ve sorumluluğu da başkasına atıyor belki.
Kesinlikle sorumluluğunu o anonim kitleye ya da işte devlete devrediyor. Sonuçta kitle insanı dediği şey ortaya çıkıyor. Kendi pusulasını kaybetmiş, dışarıdan yönetilen biri.
Jung buna kolektif cinnet diyor hatta, değil mi? Oldukça sert bir ifade.
Çok sert, evet. Çünkü kitle içindeki birey normalde yapmayacağı şeyleri yapabilir, ahlaki yargısını kaybedebilir. Bu süreçte devlet de giderek tanrılaşıyor adeta, sorgulanamaz bir güç haline geliyor.
Bu da bireyin kendi içsel otoritesiyle, vicdanıyla bağını koparıyor o zaman.
Tam da bunu söylüyor. Birey görünmezleşiyor adeta.
Peki bunun tehlikeleri sadece kimlik kaybı mı? Yani ben kimim sorusunu sormak mı sadece, yoksa daha ciddi sonuçları mı var?
Çok daha ciddi. Bireysel değer ve sorumluluk hissi yok olduğunda insan totaliter ideolojilere, o karizmatik gibi görünen ama tehlikeli liderlere karşı savunmasız kalıyor. Devlet mutlaklaştığında bireysel ahlak çöküyor.
Yani kişi kendi hayatı hakkında karar veren bir özne olmaktan çıkıp devlet politikalarının bir nesnesi haline geliyor. İstatistiklerden ibaret oluyor.
Maalesef öyle. Ve biliyoruz ki istatistikler acı çekmez, istatistiklerin onuru yoktur. Gerçek insanlar feda edilir o soyutlamalar uğruna.
Bu gerçekten e, çok düşündürücü ve biraz da korkutucu bir tablo. Peki bu kadar baskın bir devlet ve kitle karşısında birey ne yapabilir? Nereye sığınabilir? Jung burada dine işaret ediyor. Bu biraz beklenmedik, değil mi?
İlk bakışta öyle gelebilir ama Jung'un kastettiği şey hani kurumsallaşmış dogmatik din değil, daha çok bireyin kişisel dini deneyimi, religio dediği şey.
Kişisel deneyim derken?
Yani bireyin devletten ya da toplumdan daha üstün bir otoriteyle, diyelim ki Tanrı'yla, aşkın bir gerçeklikle ya da kendi içindeki o Tanrı imgesiyle kurduğu kişisel, yaşayan bir ilişki.
Hı hı.
Bu ilişki bireye değerini ve anlamını kolektifin dışında bir yerde bulma imkanı veriyor. Ona sağlam bir referans noktası sunuyor. Dış baskılara karşı bir içsel dayanak yani.
Anladım. Devletin o mutlak gücüne karşı bir denge unsuru gibi.
Aynen. O mutlak güce hayır diyebilmek için daha derin bir meşruiyet zemini sağlıyor bireye. İçsel bir bağımsızlık alanı açıyor.
Ama yine de sormak lazım, tarihe baktığımızda din de çoğu zaman baskıcı olmamış mı? Hani o eleştirdiğimiz devlet gibi bireyi ezen dogmalar yaratmamış mı?
Kesinlikle haklısınız. Jung buna asla göz ardı etmiyor. Dinin o katılaşmış, dogmatik, siyasi güçle iç içe geçmiş halini de en az devlet kadar tehlikeli buluyor.
İkisi de bireyi ezebilir yani.
Tabii, ister siyasi, ister dini olsun, bireyi yutan her türlü kolektif yapıya karşı Jung. Onun için önemli olan bireyin yaşayan, kendi deneyimine dayalı inancı. Semboller, mitler, ritüeller ancak bu içsel deneyimi besliyorsa anlamlı.
Eğer katı kurala böyle harfi harfine yoruma dönüşürse anlamını yitiriyor.
Tamamen öyle, içleri boşalıyor, ölü bir kabuğa dönüşüyorlar. Jung'a göre Batı'nın trajedisi de biraz bu. O yaşayan inançla, sembollerin derin anlamıyla bağını koparması.
Bu da bireyi daha savunmasız bırakıyor aslında.
Hem devletin hem de kitlelerin etkisine karşı. Anlıyorum. Bu ayrım çok kritik. Yaşayan deneyim ve ölü dogma. O zaman Jung'un önerdiği asıl çözüm, dışarıda bir otorite aramak yerine e, içe dönmek galiba. Sürekli vurguladığı o kendini tanıma meselesi. Neden bu kadar merkezi bu?
Çünkü Jung'a göre bizi kitle içinde erimekten, dış manipülasyonlardan koruyacak tek gerçek şey, kendi iç dünyamızı, özellikle de bilincimizin farkında olmadığı o geniş alanı, yani keşfedilmiş benliğimizi tanımamız.
Ama bu sadece düşünmek değil, değil mi? Daha zorlu bir şey sanki.
Çok daha zorlu, bu entelektüel bir egzersiz değil sadece. Cesaret isteyen, yüzleşme gerektiren bir yolculuk. Çünkü kaçınılmaz olarak bilinç dışıyla, özellikle de o gölge dediğimiz yönlerimizle karşılaşmayı gerektiriyor.
Gölge. Evet, bu kavram çok önemli Jung'da. Nedir tam olarak bu gölge ve neden onunla yüzleşmek hem bu kadar zor hem de bu kadar gerekli?
Gölge, en basit haliyle kişiliğimizin kabul etmek istemediğimiz, bastırdığımız, genellikle olumsuz veya karanlık olarak gördüğümüz ama bize ait olan tüm yönleri.
Yani öfkemiz, kıskançlıklarımız, korkularımız gibi mi?
Evet, onlar ve daha fazlası. Güç arzumuz, bencilliğimiz, kendimize yakıştıramadığımız, ben böyle değilim dediğimiz her şey aslında. Bunlarla yüzleşmek zor çünkü o cilaladığımız benlik imajımızı sarsıyor.
Hı hı.
Ama Jung diyor ki bu gölgeyi bilinçli farkındalığa kaşımazsak, onu kabul edip onunla bir şekilde bütünleşmezsek tam bir birey olamayız. O bireyleşme süreci tamamlanamaz.
Yani bastırmak çözüm değil.
Asla değil. Bastırılan gölge yok olmaz. Sadece kontrolümüz dışına çıkar. Ve genellikle en olmadık zamanlarda, yıkıcı şekillerde patlar ya da biz farkında olmadan başkalarına yansıtırız onu.
Peki psikoloji bu süreçte nasıl bir rol oynuyor? Yardımcı olabilir mi? Çünkü Jung kendi alanına da eleştirel yaklaşıyor gibi.
Evet, eleştirel. Psikoloji, özellikle Jung'un analitik psikolojisi, bu keşif yolculuğunda çok değerli araçlar sunabilir. Bilinç dışının dilini anlamamıza yardım edebilir. Rüyalar, semboller.
Ama bir tehlikesi de var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Eğer psikolojide bireyi soyut teorilere, tanı etiketlerine indirgerse, onu bir nesne gibi ele alırsa, ruhun derinliğine inemez. Jung için terapötik ilişki çok önemli. İki insan arasındaki o gerçek karşılaşma olmadan dönüşüm olmaz.
Yani sadece teknik bilgi yetmiyor.
Yetmiyor.
Ve şunu eklemek lazım. Kendini tanımak, gölgeyle yüzleşmek sadece kişisel bir gelişim meselesi değil Jung için. Bu aynı zamanda ahlaki bir sorumluluk.
Ahlaki bir sorumluluk. Neden?
Çünkü kendi içimizdeki karanlığı görmezsek onu hep dışarıdakine, ötekine, düşmana yansıtırız. Bütün kötülüğü onlarda görürüz. Bu da bitmek bilmeyen çatışmaların, savaşların, nefretin temel kaynağıdır.
Vay canına. Bu gerçekten çok güçlü bir bağlantı. Kendi içimizdekiyle dünyadaki olaylar arasında kurduğu bağ. Jung'un keşfedilmemiş benlikle yaptığı çağrı şimdi daha da netleşti sanırım. Yani o devasa dış güçler karşısında ezilmemek için tek yolumuz cesaretle kendi içimize bakmak.
Evet, o karanlık tarafla, gölgeyle, hatta unuttuğumuz o arkaik köklerle yüzleşmek, gerçek bireysellik, anlam ve belki de kolektif felaketlere karşı bir panzehir ancak buradan çıkabilir diyor Jung.
Kolay değil ama belki de tek umut bu, değil mi? Jung'un ima ettiği gibi.
Belki de. Ve tam bu noktada belki de sizin için, dinleyicilerimiz için son bir düşünce kapısı aralayalım. Jung bunları yirminci yüzyılın ortasında yazdı. Savaşlar, totaliter rejimler, soğuk savaş tehdidi. O günün koşulları buydu.
Evet.
Peki ya bugün? yirmi birinci yüzyıldayız. Sosyal medyanın yarattığı kutuplaşmalar, algoritmaların görünmez yönlendirmesi, küresel krizler karşısındaki çaresizlik hissimiz, yeni tür ideolojik kamplaşmalar, belki de farkında olmadığımız yeni tanrılar.
Çok farklı bir dünya gibi ama belki de benzer dinamikler işliyor.
İşte soru bu. Bu yeni bağlamda Jung onun o bireyin kitle karşısındaki durumu, rasyonalitenin sınırları, maneviyatın yeri ve en önemlisi kendi karanlığımızı, kendi gölgemizi tanıma zorunluluğu hakkındaki uyarıları size ne ifade ediyor?
Eskisinden daha mı geçerli acaba bu uyarılar?
Ya da anlamı mı değişti? Jung'un tehlike olarak işaret ettiği şeyler, istatistiğe indirgenme, kitleye kapılma, dış otoriteye sorgusuz boyun eğme bugün ne durumda? Ve sunduğu tek reçete kendini tanıma çağrısı. Bugün bizim için ne anlama geliyor?
Ve en önemlisi belki de bu içsel keşfe çıkmaktan kaçınırsak ne olur? Hem birey olarak bize hem de topluma. Jung'un soruları hala çok güncel ve rahatsız edici, değil mi?